Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Everest Rampage oyuncu klavyesinin ayarlarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi ışıklı bir klavye. Şu anda klavyemizde ışık yok. Işığı açmak için FN tuşuna basılı tutarken yukarı ok tuşuna basıyoruz. Yukarı ok. Bakın her bastığımızda evet, ışık artıyor. Daha sonra FN'ye basıp INS ışık tuşu var üzerinde. Güneş resmi. INS tuşuna basıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bir kere daha basalım. Değişik modlarda ışık yanıyor. Daha sonra FN'ye basıp ışık azaltmaya bastığımızda aşağı ok. Bakın ışık azalıyor. Evet. Işığımızı arttırdık. Diğer bir özelliği ise FN tuşuna bastığımızda 1'e basıyoruz. Bakın şu an A, S, D, W tuşları aktif. Onun ışıkları yanıyor. Bir de yön tuşlarımız aktif. FN'ye basıp 2'ye basarsak klavyemizin ışık düzeni tekrar değişti. FN'ye basıp 3'e basarsak gördüğünüz gibi tekrar değişti. FN'ye basıp 4'e basarsak tekrar değişti. FN'ye basıp 5'e bastığımızda daha değişik bir kombinasyon oluştu. 6'ya bastığımızda FN ile beraber değişik bir kombinasyon. Evet, FN ve 7'ye basıyoruz. Ekranda gözüktüğü gibi ışıklar değişti. FN ve 8'e bastığımızda ışıklar tekrar değişti. FN 9'a bastığımızda kapandı. Evet, FN ile INS'e basıyoruz. Evet, şekilde de gözüktüğü gibi klavyemizi bu şekilde oyuncu klavyemizi kullanabilirsiniz. Güzel bir klavye. Herkese tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler.